Abi çok güzel geçti benimki. Hani ben hem köpeğimi de gördüm. Benim ailem şimdi izleyecek ya bunu. O köpeğin o karada ne işi var diye bana fırça atabilirler, <laughs> tamam mı? Onu ayrı, onu ayrı görmek isterlerdi. Ee, ama ben gerçekten çok mutlu oldum.
Köpeğin kaç yaşındaydı?
Ee, on iki abi. E, yaşı gelmiş evet. Ama abi e, bence benim kadar yaşar o. E, çok mutluyuz biz onunla. Sadık bir dostum.